Diğer yükleyeceğim videoyu yanlışlıkla sildim. Şu anda sizlere buraları gündüz gözüyle de gösterebilmek amacıyla biraz daha erken yürüyüşe çıkmış bulunmaktayım. O yüzden ama şimdiden yoruldum çünkü evin e, garaja giden yolunu çöp ve garaja giden yolunu kürediğim için e, yürüyüşe çıkmadan yorulmuş oldum. Burada da bir şey otoyol var. Onun sesi gelmekte. Ben de Türkan Şoray gibi gitmekte gelmekte diyerek konuşmaya başladım. Bugün güzergahımı değiştirmek istiyorum. Ee, ilk olarak orman içinden geçmeyi düşünüyorum. Çünkü biraz sonra karanlık çökeceği için ben orman içinden karanlıkta geçmeye korkuyorum. Bazen vahşi hayvanlar olabiliyor. Vahşi hayvanlar derken bu e, geyik türü, türünden var. E, onlar biraz bu tatlı ceylanlar değil de geyik büyük. Onlar e, saldırabiliyor. Bir de e, tilki, şey Norveç kedileri gibi öyle şeyler de olabiliyor diyorlar. Ben de o yüzden korktuğum için orman içine geceleri girme, girmemeye çalışıyorum. Şimdi burada bir böyle, oradan nasıl görünüyor bilmiyorum ama kasvetli ve karanlık, sisli, biraz da soğuk bir hava var. İnsanlar e, Noel telaşına girmiş durumdalar şimdiden. Alışverişlerini yap- yapıyorlar. Bunlar ciddi bir ciddi bir e, para harcıyorlar Noel'de. Gerçekten bana göre lüzumsuz çok fazla para harcamaları onlara göre e, çok önemli sanırım. Yani e, dolup dolup taşıyor e, A V M'ler, alışveriş merkezleri, A V